Sevgili dostlarım, bu hatıramızda, bu kıssamızda yokluğu, umudu, ümidi, güzellikleri gönül heybemize koyacağımız bir güzel dersi bulacağız inşallah. Bilmiyorum bu hatıra sizin gönül dünyanızda nasıl bir yankı uyandıracak. Bir dedeyi konuşacağız. Bir dede, hatıramızın baş kahramanı. Kıssamıza geçmeden önce sizden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yalnızdı. Yapayalnız, tek başına. Üzerinde yıllardır eskitemediği çizgili pijaması, yüzünde de çizgiler. Kendi halinde konuşuyordu. Her zaman olduğu gibi, hay Allah, yine elektrikler kesildi. Ne de karanlık oldu birdenbire. İnsan ürküyor. Bilmem mezarda ne olur acaba halimiz. Yeri neredeyse hiç değişmeyen kibrit kutusunu yaşının verdiği ağırlıkla biraz geç de olsa buldu. Emin olmak için şöyle salladı. İşte kibrit burada dedi. Şurada bir yerde de mum olacaktı dedi. Mumu da aradı buldu. Yakayım da dedi, gözümün önünü göreyim. Hah dedi, tamam. Sonra yıllar öncesinde buluverdi kendini ve gülümsedi. Anlatmaya başladı. Sanki biri onu dinliyormuş gibi anlatıyordu. Çocukken elektrik kesildiğinde küçük odanın perdelerini açar, ay ışığında sohbet ederdik. Annem, babam, kardeşim ve ben. Ne hoş olurdu ya Rabbi. Babam köyde eşekten nasıl düştüğünü, annem tarzancılık oynayayım derken ağaç dalına nasıl asılı kaldığını anlatırdı. Biz de gülerdik. Elektriğin kesilmesini hep sevinirdik. Çünkü birbirimize en yakın olduğumuz, hatıralarımızı, mutluluğumuzu, acılarımızı paylaştığımız güzel ve ne yazık ki nadir zamanlardı onlar. Ya şimdi de öyle değil mi hocam? Şarjınız bittiğinde <laughs> veya elektrikler kesildiğinde ancak muhabbet etmiyor muyuz? Başka günlerde televizyon seyretmekten, telefonda takılmaktan karşılıklı oturup konuşamazdık çoğunlukla. Ah teknoloji! Nasıl da uzaklaştırdı insanları birbirinden. Ya da belki biz insanlar beceremedik. Her şeyden vazgeçip görmemişler gibi davrandık. Sanki futbol maçları hanımlardan, filmler çocuklardan daha mı önemliydi? Yo.
Huzur evleri daha mı sıcaktı sanki evlerimizden? Hem çocuklarını, hem ailesini, hem de anasını, babasını ihmal eder oldu insanlar. Zaten ben de sırf huzur evine gitmemek için kalmadım mı böyle yapayalnız? Ah, ah diyordu. Mum da ne güzel yanıyor. Yandıkça eriyor, eridikçe aydınlatıyor, aydınlattıkça bitiyordu. Dede aniden farklı bir ruh haliyle haykırdı. Hazreti Ömer dedi. Allah senden razı olsun. Ne ince, ne yüce insandın sen öyle. Kendi işi için ayrı, devlet işi için ayrı mumlar yakacak kadar. Haramdan ve kul hakkından korkardı. Onun ümmetiydin ne de olsa, Resulullah'ın ashabıydın. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Hatice, Hazreti Fatıma, Hazreti Zeyd, sizleri özledim diyordu dede. Biraz durakladı, ağlamaklı bir sesle haykırdı tekrar. Senin adaletine, senin şefkatine, senin nur yüzüne hasretim ya Resulallah dedi. Hasret, bütün ağaçlar sana hasret. Hasret, bütün insanlar sana hasret. Çocuklarımın sesine, torunlarımın gürültüsüne hasretim. O hasret kadar da sana hasretim ya Resulallah. Ağladı. Sanki yıllarca hiç ağlamamıştı da yıllar sonra bugün ağlamaya bile hasret kalmışçasına ağladı. Gayet iyi biliyordu ki gözyaşı kaderi değiştirmez. Belki sadece biraz rahatlatır. Hüzün dolu bir kalbi. Burnunu çekti, mendiliyle sildi yüzünü ve sanki daha güçlü hissederek kendini res çekti. Peh dedi, ben de iyice çocuklaştım canım dedi. Vurayım kafama dedi. Ne güzel işte, sessiz, sakin. Bir de torun mu çekecektim bu yaştan sonra? Cır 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 cır. Tam da bu sırada elektrik geldi, oda aydınlandı. Dede tavandaki lambaya ters ters baktı. Hıh dedi, <laughs> niye geldiysen dedi. Mum ışığında özlemlerim, sevgilerim dost olmuştu bana. Oda kararınca kalbim ışımıştı. Gönlüm aydınlanmıştı.
Elektrik düğmesine doğru yürüdü. Bir dededen beklenmeyecek bir hışımla, sert bir hareketle dokundu düğmeye, ışığı söndürdü. Söndü ışıklar. Söndü yalancı aydınlıklar. Siz yanınca umutlarım sönüyor diyordu. Ve ağır ağır adımlarla yatağına doğru yürüdü. Biraz uyumalıydı. Çocukların, torunların, hiç kimsenin olmadığı yapayalnız bir evde bir gece daha. Çekilmezdi bu yalnızlık, umutlar da olmasa. Ve çekilmezdi eğer sığınak bildiği Rabbine el açmasa. Yine ona yöneldi. Ona sığındı bir kez daha. Allah'ım dedi, bu gece ve her gece bildim ki senden başkası yar olmaz bana. Koru beni Allah'ım, yavrularımı koru, onlara merhamet ver, onları affet Allah'ım, beni affet ya Rabbi. İman ile al yanına. Ölüm nasıl da yakın. Dede bir yandan semaya açtığı ellerini yüzüne sürerken bir yandan da amin diyordu. Amin. Yatağına uzanırken hasret yorgunu, dilinde her zamanki ümit bestesi vardı. Bismillahirrahmanirrahim. Kısa zamanda huzurla daldı uykuya ve bir daha da uyanmadı dünyaya. Kardeşlerim, sahi siz elektrikler kesildiğinde telefonunuzun ışığını yakıyorsunuz hemen ya, telefonun da şarjı bittiğinde veya şarjı hiç olmadığında, elektrikler kesildiği an, şarjın da azaldığı bir ana denk geldiğinde, karanlıkta kalınca sahi siz ne düşünüyorsunuz? Siz neler yapıyorsunuz? Yazın yorumlara, beraber okuyalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın can kardeşlerim.